Trtex olarak Denizli'deyiz. İbrahim Bey'le birlikteyiz. Arpaş Dış Ticaret yeni binadayız. Hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederim. Yeni binamıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk İbrahim Bey. Çok güzel olmuş. Görüntüleri aldık. İzleyenler mutlaka çok beğeneceklerdir. Allah bol kazançlar versin diyeceğim ama önce işlerden ve yeni merkez binanızdan bahseder misiniz?
İşlerimiz şu anda bayramdan sonra bilhassa ciddi manada bir şey var. Hareket var, açılış var. Bizim yeni binamız İzmir Asfalt üzerinde, ana yolda. Takribi 4 kat üzerine 3500 metrekare bir alana sahip. Şu anda müşterilerimize daha iyi hizmet vermek için buraya geldik. Eski yerimiz aynen gene devam ediyor. 20 yıldır oradayız çünkü. Mevcut yerimizde artık kullandığımız metrekarenin yeterli gelmemesinden dolayı eşyanın tabiatı gereği mecburen yeni yere geçmek zorunda kaldık. Burası bizim için daha iyi oldu. Bütün kesim, cutting, dağıtım, bütün organizasyonu burada yapıyoruz. Buraya gelen aşağı yukarı burası 5. aydan beri faaliyette bir yer. Ama işte bir aydır daha da yoğunlaştı buradaki faaliyetler. Buraya gelen müşterilerimiz ürününü daha iyi görebildiklerini, daha rahat seçebildiklerini, daha rahat bir ortamda alışveriş yaptıkları için mutlular. Biz de mutluyuz. Buraya biz müşterilerimize daha iyi hizmet vermek için geldik.
İzlediğimiz kadarıyla aldığımız yorumlar, parakendecilerden aldığımız yorumlar hep şunu gösteriyor. Arpaş, Sevilens gün geçtikçe büyüyor. Bu yıl 2013'te kendi kesiminizi de yaparak zebra imalatına başladınız.
Evet.
Orada işler nasıl? Gördüğüm kadarıyla yine aşağıya bir tesis kuruyorsunuz.
Evet.
Biraz da ondan bahseder misiniz?
Şimdi biz aşağı yukarı 8 aydır zebra imalat dağıtımını takip ediyoruz. Zebra'yı bizim mobilya mağazamız var. Orada takip ediyorduk. Bu mağazanın alt katını komple zebra imalat için yeni masalarımızı, tedariklerimizi yaptık. Burada bizim kapasitemiz 3 misline çıkacak. Yani günlük 300 ile 500, 300-400 parçaya. Çünkü burada 3 tane kesim masası, 3 tane bant yaptık. Daha fazla ürün çıkarabilme şeyimiz olacak. Daha geniş bir mekanda yapılacak.
Zebra'yı da ben demin söylemeyi unutmuştum. Zebra, cutting, havuz malı, tüm Arpaş'ın sattığı ürünleri tek bir mağaza, tek bir çatı altında müşterilerimize hizmet vermenin gururunu yaşayacağız bu mağazada inşallah.
Evet, önümüzdeki günlerde bir etkinlik düşünüyorsunuz. Bununla ilgili kısa bilgi alabilir miyiz?
Evet. <clears throat> Önümüzdeki günlerde bir etkinlik düşünüyoruz. Hem mağazamızın tanıtımıyla alakalı hem de şunu söyleyeyim, bizle 5 yıldır, 10 yıldır çalışan gerçekten Arpaş'a güvenen sadık müşteri grubumuz var.
Daimi dostlar var.
Daimi dostlarımız var. Bu yapacağımız etkinlikte biz hani illa bir bağlantı, bir şey istemeyeceğiz bayilerimizden. Onun için onları bir böyle bir hem biz tanıtmak hem de bir nevi vefa borcumuzu onlara ödemek gayesiyle onlarla bir güzel bir etkinlik yapmayı düşünüyoruz. Şu anda Kurban Bayramı'nın son 3 gününde yapmayı düşünüyoruz. Ama planlarımız, oteller, rezervasyonlar uygun olursa, olmazsa da mutlaka 2 ay içinde bir etkinlik yapacağız. Müşterilerimizle daha çok tatil havasında bir etkinlik yapmayı düşünüyoruz. Bu da Arpaş'ın bugüne kadar kendisiyle çalışan müşterilerine yapmış olduğu bir jest olacak onlar için. Önümüzdeki yıl gene büyük etkinliklerimiz vesaireler devam edecek. Biz sektörün devamlı canlı olduğuna, devamlı hareketli olduğuna inanan bir firmayız. Değişmeyen tek şey değişim politikasıyla hareket eden bir firmayız. Onun için de zamana göre, zemine göre hareket eden bir firmayız. Müşterilerimizi sadece bir seferlik değil, her yıl onlarla birebir iletişime geçerek, onlarla birebir diyaloğa girerek çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu sene de bu şekilde bir organizasyon düşündük. Bu da bizim şimdiden teşekkür ederiz.
Şimdiden hayırlı olsun diyelim.
Yani bu da bizim onlara göstereceğimiz bir jest olacak inşallah yani. Bir ailede bir bayramlaşma gibi olacak.
Bayramlaşma havasında geçecek.
Aynen.
Peki son olarak koleksiyonunuzdan bahseder misiniz? Yani çok güzel bir koleksiyon yaptığınızı herkes biliyor artık.
Evet.
Çok güzel olmuştu. Ve fuarda da sergilediniz. Nasıl, ilgi nasıl, işler nasıl?
Bu sene biz 2 tane koleksiyon yaptık. Bir cutting koleksiyonu, bir de havuz koleksiyonu yaptık.
Kesiyoruz. Arpaş olarak Sevilens markanızda 2013'te yeni koleksiyonlar yaptınız. İşler nasıl, koleksiyonunuz nasıl? Biraz da bundan bahseder misiniz?
Şimdi bizim bu sene 2 tane koleksiyon yaptık. Bir cutting koleksiyonu, Dream koleksiyonu, bir de Diamond koleksiyon. O da havuz mallarıyla alakalı. Bizim çok şükür bu sene kartelalarımız müthiş, yetişemiyoruz, yetiştiremiyoruz. Yani müthiş bir talep görüyor zaten. İster istemez bu yıl Zebra da devreye girdi.
Yani hem cutting hem havuz kartelası gerçekten çok talep gördü. Çok da güzel işlerimiz var. O yönde bir şeyimiz yok. Biz şundan yana sıkıntılıyız. Havuz malını karteleye koyduk. Bu sefer havuzda ciddi manada talep var. Bu dönemde de şu bayramdan sonraki ikinci sezon, yani önümüzdeki bu sezondaki dönemde havuz malını biraz daha arttırıp havuz malı ile alakalı zaten kartelalar her sene yılbaşlarına çıkıyor. 2 sene 3 sene devam ediyor. Şu dönemde de havuz malını biraz daha güçlendirmeyi hedefliyoruz. Ona göre talepler geliyor zaten bayilerimizden, müşterilerimizden.
Evet, gelenleri de görüyoruz. Hem yurt dışından hem Anadolu'dan şu anda da mağazayı gezen müşterileriniz var.
Hem yurt dışı, yurt içi. Tabii tabii. Yani bu hafta bizim Malta'dan müşterimiz geldi. İran'a sevkiyat yaptık. Tayland'a sevkiyat yaptık. Yani Çin'e geçen ay mal gönderdik. Yani bizim ihracatımız da aynen devam ediyor zaten. Yani şükür bu sene işler güzel. Fakat bu sene genel manada yalnız bir belirsizlik de var. Hangi malın daha çok satılacağıyla alakalı bir netlik yok piyasada maalesef. Onun da bir sıkıntısı var ama bu yıl bu şekilde geçti diyorum ben. Yani önümüzde artık 3 aylık 4 aylık daha bir sezon var. Bu sezonda da en hızlı bir şekilde müşterilerimizin en hızlı satacağı ürünler, havuz malı ürünleriyle onları destekleyerek yılı tamamlayacağız inşallah. Arpaş olarak aşağı yukarı 20 yıldır bu sektörde hizmet veriyoruz. Yani biz dün ortaya çıkmış bir firma değiliz. Ben 12 yıldır kartele cutting yapıyorum. Yurt dışında da 100 tane setim var. Dağıtım yapıyorum. İç piyasada şu anda 300 tane kartele setimiz var kesim yaptığımız. Yani 20 yıldır da bu sektöre hizmet veriyoruz. İnşallah önümüzde Allah uzun ömür versin. Bir 20 yıl daha en iyi şekilde müşterilerimize hizmet vermeyi düşünüyoruz. Allah herkesin gönlüne göre versin. Allah herkesin yardımcısı olsun diyeceğimiz bu. Şimdiden herkese ve sizlere mağazamıza göstermiş olduğunuz bu ilgiden dolayı teşekkür ederim. Daha iyi organizasyonlarda, daha etkinliklerde birlikte olmak dileğiyle diyorum ben artık. Yani. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz bizi misafir ettiğiniz için.
Estağfurullah, her zaman.
Arpaş ailesine de başarılarının devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hep birlikte inşallah.